Edirne Sanayici ve İş Adamları Derneği 11 kişilik bir heyet ile Almanya'nın Berlin şehrine ticarette ve yeme içme sektöründe Avrupa'da yükselen değerleri incelemek ve sektörel fuar gezisi yapmak amacıyla bir ziyaret gerçekleştirdi. Özellikle organik ürünler fuarında ve kentin lokantalarında yeme içme sektöründe sağlıklı beslenmede organik ürünlerin yeri ve takdimi incelendi. Trakya Kalkınma Ajansı'nın da desteğiyle hazırlanan Edirne için Bölgesel Kalkınma Dinamikleri raporunda Edirne'nin dış sektörlere odaklanmayı model alması halinde 2023'te ekonomisinde sıçrama yapabileceği öne çıktı. Rapora göre Edirne için dış sektörlerde özellikle organik ürünler, yenilenebilir enerji, turizm ve gastronomi alanlarında uzmanlaşmaya bağlı olarak gelişme perspektifi bulundu. Edirne'de lokomotif sektörün turizm olduğu dikkate alındığında kent altyapısının mimari dokunun sosyal kültürel hayatın zenginleştirilmesi kaçınılmaz bir durum gibi göründüğü vurgulandı. Seyahat sırasında Türk Berlin Büyükelçiliğine yapılan ziyarette Büyükelçi Hüseyin Avni Karslıoğlu ile üyeler yararlı bir sohbet imkanı da buldu. Ziyaret sonunda Berlin Büyükelçisi Hüseyin Avni Karslıoğlu'ya el yapımı hat sanatı tablosu hediye edildi.